Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jimin'in Who şarkısının dans pratiğini izleyeceğiz. Allah'ım, şarkı genel olarak o kadar güzeldi ki bütünüyle bayağı iyiydi. Hoşuma da gitti. Özellikle dün Jimmy, neydi ya bu şovun ismi? Hemen bakıyorum. Jimmy Fallon'daki performansından sonra ayrı böyle bir bağımlılık haline geldi bende. Bayağı iyi. Neyse geçelim izleyelim. Daha fazla Jimin hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Go.
We never met, but she's all I see, and I
Vah, güzelliğe bak oğlum. Adama yakışıklı mı diyeyim, güzel mi diyeyim, tatlı mı diyeyim bilemedim ya.
never met, but she's always on my mind.
Hepsinden var.
Wanna
Oo, böyle geliyor ha. Böyle başlıyoruz, tamam.
give her the world
Kıyafet aynı galiba, yanlış bilmiyorsam eğer, hatırlamıyorsam eğer.
and so much more. Who is my heart waiting for?
Şarkının şu kısmı, başlangıç, nakaratın başlangıç kısmı çok normal. Ama müzikler falan böyle bazı yerler özellikle falan böyle çok olağan dışı, ne bileyim, enteresan yapmış, hoşuma gitti yani.
If every day I think about her,
Bu kısımlar falan müzik dediğim yer olabilir.
why, why, why? So
Şurası. See? Ooh. Ah. Bayağı hoşuma gidiyor.
much more. Who is my heart waiting for?
I'm waiting for.
I'll take
Şu kısım bayağı of. Kim yaptı oğlum bu şarkıyı komple? Koreografiyi bu arada Jimin yapmış, dün öğrendim. Yanlış bilmiyorsam eğer.
her places they ain't
Yani. Oo, şuradaki ayak hareketleri bayağı iyi.
places they ain't found.
Ey.
I'll put it on the line.
Wow, oğlum saçların uzunluğu falan o kadar güzel ki. O kadar güzel ayarlamış ki. Bir de hani ne bileyim ön taraflara bir tık daha uzun, yan taraflara ne bileyim biraz daha bir tık daha kısa. İlginç gözüküyor. Hoşuma gitti yani.
There's so much she can
Kimse çok farklı bir görünüş vermiş.
count on. 1, 2, 3, 4, 5.
Ufak dokunuşlarla. Oo.
Can count on. 1, 2, 3, 4, 5.
Ay, birden beşe kadar sayarken herkesin farklı farklı hareket etmesi bayağı hoştu.
So many people
Oo, okey, güçlüydü lan.
Places to go.
Bakışları falan. Vah.
Places to go.
Kızlar, Jimin kızın karnını elliyor bu arada. Geçmiş olsun. Armiler. <laughs> Böyle çıldıranlar falan oluyor bu arada. Ali, ben videoda gördüğümde bayağı şaşırmıştım burayı. Tepkisiz kalmıştım aslında. Çok şaşırtmıştı beni böyle. Çok güzel değil mi? Karşı karşı kameranın olduğu yerde kızlar var. Karşı tarafta erkekler var. Sonra birleşiyorlar. İnanılmaz. İnanılmaz bir yaratıcılık bu arada Jimin'den. Helal olsun. Oo, o ne lan? Vay, vay, herkesin bir şey yaparak sol tarafa atlamışsın mı? İnanılmaz, inanılmaz iyi. Şuradaki koreografi de özellikle beni bitirdi ya. Bayağı hoş gözüküyordu. Uuu, hareketlere bak Allah'ım. Oradaki etkileşim.
Oo, burada herkesin kaybolması
Who is my heart waiting for?
cidden iyi. Etrafında birilerinin olup da ondan sonra kalbimde ne bileyim birinin beklemesiyle ilgili bir şeyler söyleniyor ya. O anda böyle en sonunda kimsenin olmaması falan ilginç. Hoş detaylar. Waiting for der. Hoş ya. Bayağı keyif verici bir şarkı. Like Crazy havası yaratmadı bende ama ilerleyen süreçlerde yaratır diye düşünüyorum. Emin olmamakla beraber. Beğenisi de güzel yanlış hatırlamıyorsam bu arada. Değil mi? 2 milyon beğeni oldu herhalde şarkı. Hemen bir çekliyorum hocam. 2 milyon olacak neredeyse. Army falan pek şey yapmıyor galiba ya. Stream yapmıyor gerçi. Yani öyle izliyor işte, hani şey yok. Bir Jimin'in şarkısında bir neydi ya? Başlarda bir oldu herhalde şarkılarda. Set Me Fire falan. JK'nin şarkılarında olmuştu. Onun haricinde pek yoktu galiba. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsanız BTS hakkında vesaire yazabilirsiniz, sevinirim. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.